Excel'de koşullu biçimlendirmeyi örneklerle inceleyelim. Örneğin bir A dersinden alınan ders notları tablomuzda görüldüğü gibi olsun. Bu dersin geçme notu 45 olduğunu düşünürsek, 45 ve 45'ten büyük alınan notlar için geçti, 45'ten küçük alınan notlar için kaldı sonucunu elde ederiz. Burada elde etmiş olduğumuz bu metin ifadesini koşullu biçimlendirme aracılığıyla vurgulayabiliriz. Örneğin bu şekilde hücrelerimizi seçerek koşullu biçimlendirmeden yeni kural, yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir. Hücre değeri eşittir geçti yazıp biçimlendir seçerek burada dolgu rengini yeşil, yazı tipini koyu yeşil seçebiliriz. Burada isteğe bağlı olarak başka hücre biçimlendirmeler de yapabiliriz. Biz sadece bunu uygularsak, tamam dersek, tamam, gördüğünüz gibi uygulanmış olacak. Bu kurala bir kural daha eklersek eğer, kuralları yönetten yeni kural eklersek, yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendirden hücre değeri eşit kaldığı için de bir biçim ayarlarsak, biçimlendir, kırmızı yazı, dolgumuzda uygun bir font, tamam dersek, tamam, uygula dersek, görmüş olduğunuz gibi ekranda daha belirgin olmuş olacak. Şimdi buradaki koşullu biçimlendirme kuralları yöneticisini incelersek eğer, burada biz kuralları ekledikçe alt alta yerleşmiş olacak kurallar. Hücre değeri kaldığı eşit olduğu zaman burada görmüş olduğunuz biçimi alıyor. Ve uygulama hedefimizde şu anda gördüğünüz gibi B2'den B10 aralığındaki hücreler için geçerli. Bir alt satıra geçtiğimiz zaman hücre değeri geçtiği için de bu koşul doğruysa biçim olarak bunu uygulanmış olacak ve uygulama hedefimizde şu anda B2 ile B10 hücreleri arasında olmuş olacak. Tamam dediğimiz zaman burada yer almış olacak, görmüş olduğunuz gibi.
Koşullu biçimlendirme ile ilgili diğer bir örneğimiz bir çiçekçiye ait satış verilerini içeren tablomuz olsun. Burada gördüğünüz tabloda gün başına 50 ve 50'den fazla olan çiçek satışlarını hücre biçimlendirmesi yaparak vurgulayalım. İlk önce alanımızı seçiyoruz. Daha sonra koşullu biçimlendirmeden yeni kural, biçimlendirecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Burada formülümüzü yazıyoruz. Eşittir. Ve formülümüzü yazdıktan sonra biçimlendir. Rengimiz yeşil olsun örneğin. Tamam dersek tamam. Gördüğünüz gibi gün başına 50 ve 50'den fazla satışın olduğu günler vurgulanmış olacak. Yeşile vurgulanmış olacak. Şöyle bir örnek de yapabiliriz. Tarihimiz seçiliyken koşullu biçimlendirmede hücre kurallarını vurgulada gerçekleşen tarih dün, bugün, yarın, geçen 7 gün içinde, geçen hafta, bu hafta, sonraki hafta, geçen ay, geçen ay için işaretlersek biçimlendir dediğimiz zaman koyu kırmızı metnini açık kırmızı dolgu olarak tamam dediğimiz zaman gördüğünüz gibi hangi günler olduğunu belirginleştirmiş olacağız. Başka bir örneğimiz ise stok kodlarımızın yer aldığı ve adetlerimizin yer aldığı bu tablomuzda mükerrer olan kayıtlarımızı bulmak isteyelim. Stok kodu iki defa yenilenmiş kayıtlarımız olabilir. Koşullu biçimlendirme ile bunları yapabilmemiz çok kolay. Burada yenilenen değerler, şunu içeren hücreleri biçimlendir. Yenilenen, içeren değerler koyu kırmızı metini açık kırmızı dolgu. Tamam dediğimiz zaman karşımızda yenilenen değerlerimiz çıkmış olacak. Buradaki kodlar iki defa tekrarlanmış olduğunu görüyorsunuz. Böylece koşullu biçimlendirme ile ilgili bir iki örnek vermiş olduk.